İp ağacından merhabalar. Bugün sizlere bu güzel motifli atkının yapılışını anlatacağım. Toplamda on iki motiften oluşuyor. Ee, daha önce yapılışını bere yapılışında anlattığım motiflerden yapacağım yine. Ee, bu motiflerin renkli yapılışını da kanalımda paylaşmıştım. Linkini de açıklamaya, her ikisinin linkini açıklamaya ekleyeceğim. Orada da bulup yapabilirsiniz. Bu atkıyı yaparken sadece on iki motifi birbirine birleştiriyoruz. altı sıraya tamamlıyoruz. on iki motifi birbirine birleştiriyoruz ve bir sırada etrafına trabzanlar örüyoruz. Yani eğer siz daha fazla genişletmek isterseniz etrafına ördüğünüz trabzan sayılarını, sırasını biraz daha çoğaltabilirsiniz. Ortalama yüz kırk beş santim kadar uzunluğunda, on üç on dört santim kadar genişliğinde de eninde bir atkı ortaya çıkıyor. Yani yetişkinlerin çok rahat kullanabileceği bir atkı bu. Ee, kullanırken, e, pamuklu ipler tercih ediyorum genelde. Hatta pamuklu akrilik karışımı, ama siz istediğiniz ipi kullanabilirsiniz. üç milimetre kalınlığında tığ kullandım ben. Şimdi önce şu atkıyı kenara alalım ve diğer hazırlamış olduğum motiflerle yeni atkının yapılışına başlayalım. Şimdi toplamda on iki tane motif hazırladım ben daha önce. Bu on iki motifin on bir tanesini beş sıra olarak hazırladım. Tek renk olarak ördüm. Renkli de yapabilirsiniz. beş sıra ördüm on bir tanesini ama on ikinciyi altı sıra olarak tamamladım. Neden? Çünkü bu altı, yani altı sıraya tamamladığım on ikinci motife diğer bu on bir motifi ekleyeceğim. Şimdi ilk önce herhangi bir motifi alıyorum ve köşesinden ipi bağlıyorum. Şu şekilde bağlıyorum. üç zincirle yukarı yükseliyorum. Buraya üç tane trabzan yapıyorum. üç zincir birinci trabzan oldu. Üçüncü trabzanımı da yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi diğer motifi alıyorum. İkisinin de ters yüzleri birbirine bakacak şekilde her iki köşeyi birbirine yapıştırıyorum. İp kesmeden birleştirme yöntemiyle yapıyorum. Ee, bu ip kesmeden birleştirme yönteminin de videosu kanalımda mevcut. Onu da açıklamada linkini ekleyeceğim. Şimdi diğer motifin köşesinden tığı batırdım. İlmek aldım ve sık iğne ile bağladım. Bir zincir çek. Tığın başına ip aldım. Tekrar bulunduğum noktaya geliyorum. İlk üç trabzan yaptığım köşeye yine üç tane trabzan yapıyorum. Bir zincirden sonra.
Şimdi her iki motifin köşelerini tam eşleştirmiş oldum bu şekilde. Ve karşı motife sık iğne ile bağlıyorum yine. Tekrar ilmek aldım. Motife döndüm. Buraya da üç tane trabzan yapıyorum. Yine karşı motife denk gelen boşluğa sık iğne ile bağladım. Bakın şu şekilde açacak olursak birleştirmeyi de daha net görebilirsiniz. Motiflerdeki gibi aynı şekilde birleştirme yapıyorum. Devam ediyorum, köşeye kadar geleceğim. Bu tarafa üç trabzan, karşıya sık iğne ile bağladım yine. Bütün motifleri aynen bu şekilde birleştireceğim. Hiçbirinde farklı işlem yapmıyorum. Motif sayısını fazlalaştırabilirsiniz. Atkının uzunluğunu nasıl istiyorsanız o şekilde uzatıp motif sayısını çoğaltarak bir uzunluk elde edebilirsiniz. Evet, köşede bir zincir çektim. Yine iki motifin köşesini eşleştirmek için karşıya sık iğne ile bağladım ve bir zincir çektim. Şimdi bakın bu şekilde tamamen birbirine eklemiş oldum. Bu motifin sayısı bundan az olduğu için tamamlamak için boşta kalan kenarlarını da yine trabzanlarla örerek ikisini de altı sıraya tamamlamış ve iki motifi eşitlemiş olacağım. Şimdi ben şuraya kadar geleceğim. Ondan sonra üçüncü motifi tekrar birlikte ekleyelim. Evet, bu üçüncü motife de köşesine üç tane trabzan yaparak başladım. Ve diğer iki motifi aldım. İkincisinin köşesine sık iğne ile bağlıyorum. Bir zincir çektim. Ve bu taraftaki motife şöyle açarak göstereceğim. Tekrar dönüyorum, ilmek alıp aynı köşeye yine üç tane trabzan yapıyorum. Karşıya sık iğne ile bağlıyorum. İlmek alıp bu tarafa dönüyorum. üç trabzan yapıyorum.
Evet, on ikinci motife kadar bu şekilde devam edelim. Hepsini ekleyelim. Ondan sonra atkımızın etrafını örüp bitirelim. Evet, on iki motifin tamamını birbirine ekledim. Şimdi yapmam gereken son sıra trabzanlarını örmek. Bütün birleştirmeyi yaptıktan sonra atkının herhangi bir köşesinden tekrar aynı renk ipi bağlıyorum. Bu köşeye yine üç trabzan yaparak başlıyorum. Şimdi sadece bir sıra trabzanlarla devam edeceğim. Şuradaki atkıdaki olduğu gibi. Bu köşeden başladım. Atkının tamamen şöyle bütün boy kısmını da trabzanlarla örüyorum. Şu birleşim noktasına gelene kadar devam edeceğim. Oradaki noktayı nasıl atlayacağız? Onu da paylaşacağım sizinle. Oraya kadar her kutuya üç trabzan, aralarda bir zincir çekerek devam ediyorum. Şu orta kısmına iki motifin birleştiği noktaya kadar geliyorum. Evet, şimdi iki motifin birleştiği noktadayım. Bir zinciri çektim. Şu köşe boşluğuna üç trabzan yapıyorum aynı şekilde. Bir zincir çekiyorum burada. Diğer motifin köşe boşluğuna da aynı şekilde üç tane trabzan yapıyorum. Ve bütün atkının etrafını bu şekilde devam ediyorum. Başladığım noktaya gelene kadar. Başladığım noktada da üç tane trabzan yapıp arada iki zincir çekip şuraya bağlıyorum ve atkıyı bitiriyorum. Evet, bu şekilde atkıyı tamamlamış oluyoruz.
Aynı şunun gibi bitirmiş olacağız sonuna kadar geldiğimizde. Bu videonun da sonuna kadar geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Farklı renklerini de kullanabilirsiniz. Her motifi farklı renk yapıp böyle atkılarda elde edebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sevgiler.